Gezerim gözlerimi süzmeden, şaraplarımı içerim hiç kimseye sormadan. Beyoğlu'nda Farabi, hoş geldin Ferhan abi. Yüreğim pek harabi, hoş geldin Ferhan abi. Şarap verin hanıma, orada hanım yok abi. Has siktir be Sezai. Böyle bir şey devamlı var. Ferhan'a gönderdim. Ferhan 3-5 gün sonra aradı. Ya Burhan dedi çok güzel olmuş, eline sağlık falan. Teşekkür ederim Ferhan'cığım, sağ ol dedi. Buna dedi klip çekmemiz lazım. Şimdi ben dedim bir şey geliyor yani Ferhan'a. Ferhan ve klip ne alakası var? E tabi dedim Ferhan'cığım ben ne istiyorsan ama dedi ikimiz oynayacağız. <laughs> Dedim bakalım nereye doğru gidiyoruz. Tamam Ferhan dedim tabii yani benim için onurdur falan. Ama dedi Sezai sen oynayacaksın. <laughs> Bana hassiktir be Sezai demek için klip çekmeyi düşünüyordu. Çok çok özel bir insandı.
Sen kaşınmışsın ama.
Ha?
Sen kaşınmışsın.
Evet. Gerçekten hala dı diye konuşmak çok enteresan, çok acayip geliyor. Son bir toplantı yapmıştık. Ferhan Şensoy'un evi hemen kulisinden yukarı kat. Böyle bir kapı açılıyor ve orada bir apartmanı ufak bir Beyoğlu, eski bir apartman. Oradan kulisine çıkardı. En son görüşmemizde de hadi eyvallah diye böyle sahneye doğru bir gidişi vardı Ferhan'ın. Ses tiyatrosuna doğru. Ulan o kadar bir film karesi gibiydi ki. Ondan sonra da işte artık inşallah başka alemlerde.
O dedi ya ben çok güzel söylemişti ya bir şey. O dostlarıyla orada buluştuğuna inanıyor zaten. Değil mi yani?
Demişti bir meyhanede buluşacağız diye, meyhanede buluşacağız diye.
Evet, evet. Şeyde biz bu içinden tramvay geçen şarkının sonunu oynadık artık. Yani bitirdik sezonu. Ferhan'a teşekkür etmek istedik. Hakikaten çok değer verdi bize sağ olsun. Çok da şey öğrendik ondan. Ferhan bizim soyunma odamızda karşılıklıydı odası. Biz onunla doğru yürürken o da bize doğru geliyor. Sahnede karşılaştık Ferhan'la. Ya Ferhan dedik sana çok teşekkür ederiz. Yani senden çok şey öğrendik. Şöyle bize baktı. Çocuklar dedi kendinizi küçümsemeyin. Ben de sizden çok şey öğrendim falan dedi. Biz daha böyle şaşkınlığımızı atamadan en azından sahnede ne yapılmaması gerektiğini biliyoruz. Doğru söylemiş yani. <laughs>
Biraz önce hani Bodrum'dan bahsettim ya, Bodrum'da bizi